Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie Challenge oynayacağız. Nasıl oluyorsa burnum aktı. Nasıl oluyor de, diyeceksiniz de böyle. Burada kıyafetlerimiz var. Burada ayakkabılarımız. Burada çantalarımız. Ve benim fazla çantam olmadığı için böyle plastik yüzüklerden yapmayı tercih ettim. Tam belli olur Barbie'miz. Burada bileklikler var. Bu arada bunları ben ördüm gerçekten de. Barbie'miz de burada ama <laughs> üstü yok. Tüm kıyafetler orada. Şöyle saçı kısa bir bebeğimiz var. Aslında saçı uzunu ben kısalttım. Bence kısa daha çok daha güzel olacak. Gözümü kapatacağım. Göz bandımı uykum oldu. Ee, göz bandımı kapatacağım. Sonra ona kadar dışımdan sayacağım. Ona kadar böyle kombin yapmaya çalışacağız uyumlu. Hadi başlayalım o zaman. Ağzımı açayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunu, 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 şunu. Bu arada bu ayakkabıları aldım arkadaşlar. Herhalde yani. Elbise güzel. Ona bir şey diyemem. Çanta. Çanta, ye, hırka. Bir de ayakkabılar uyuyor. Ama elbise uymuyorlar. Sarı bileklik. Bence çok kötü. Ben e, giyindireyim be. Onun için geçelim. Arkadaşlar. Göstermek istemiyorum. Allah Allah ya. Bir türlü eline olmadı. Bileklik. Böyle köylü kıza benzer bu elbise, bu hırka. Tabi topuklularla çanta alakası. Şöyle. Şimdi bence kötü bir kombin oldu. Diğerine geçelim. Bu arada takılarını çıkarayım. Lazım olur belki. Ay. Şunu da ama kıyafetini çıkarmayacağım. Arkadaşlar bu arada üç el oynayacağız. Son iki el kaldı. Hadi başlayalım. bir, iki, üç. Bu. Saymayı unuttum. Oo, güzel bir şey yapmışım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Niye bu kadar uyumsuz oluyor? Arkadaşlar bu arada hangisini almıştım? Bu ayakkabıyı mı almıştım? Yani giydirmeye gerek var mı? Bu ne? Sadece ayakkabılar. İki tane ayakkabım olduğu için ayakkabıları tabii ki de buluyorum. Ayakkabıyla bu uyuyor sadece. Bununla bu alakası. Giydirelim hadi başlayalım. Arkadaşlar giydirdim. Bu kıyafetim yere düşmüş. Bu arada son turu mu oynuyorduk? Neyse, neyse bir tane daha tur oynayalım. Son tur olabilir. Ayakkabılar, elbise. Diğerine geçelim artık yani. İlk defa bu kadar uyumsuz bir kombi yaptık. Hatta bakın yemin ederim videonun videodan başlamadan önce birkaç denemeler yaptım. Şu çıktı. Şu ayakkabılar. Tesadüfe kırmızı bu. Kırmızı da e, çanta. Keşke o zaman video çekseydim. O zaman diğer ele geçelim. Bu arada e, yere koyacağım artık aldıklarımı. Yere koyacağım çünkü burada karışıyor. Hadi sayı saymayı unutmayın. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunu. Ya bir kırmızı kombi yapamadın ya. Bunlar ne? Başıma ağrı girdi. Bu ne yani? Ne kötü bir kombi. Bir kere de bunu almıştım. Hani yere koyacaktım ben aldıklarımı. Fazla konuşmadan hadi bir tur daha oynayalım ama giydirelim ilk önce. Evet arkadaşlar yaptım. Yapmaz olaydım. Sanki bu kombinle bir daha karşılaşmış gibi oldum ama dünyanın en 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 kötü kombini. En en elbise de kolay çıkıyor diye çıkarttım. O zaman diğer tura geç tura geçelim. Şu kıyafeti almayı düşünüyorum ya da şu olabilir.
Hiç kendime güvenmiyorum. Bu arada bunları karıştırayım da. Şöyle kenara koydum. Bileklik alta düştü. Aldım. Hadi başlayalım. Az önce ben saymış mıydım? Saydım herhalde. Hadi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hangisini alayım? Taş kağıt makas yapacağım. Yani o bence ikisi de süper olur yani. Yeşil ayakkabılar pek uyumlu olmadı ama güzel. O elma attım denize, gidiyor yüze yüze. Ben vuruldum filize. Filiz erkın, evi yakın. Onu seven cünü tarkın. Kın kın kın, kına gecesi. Si si si, simitçi, ci ci ci. Çiğ köfte, T T T, televizyon, yon yon yon, yon evcimik, mik mik mik, miki fare, nefes kalmadı. E, R, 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 reklamlar, lar lar lar, koca karılar, üç göbek atarlar. bir, iki, üç. Beyaz geldi. E, pembe gelse daha güzel olurdu. Ama süper bir kombin yaptım. Bu altına pembe etek. Ama bunlar pek uyumlu olmadı. Bunlar, bu çanta ve beyaz bileklik. Hadi bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Çok güzelmiş. Ee, videodan sonra bol bol oynayacağım. Hadi o zaman bunu giydirelim. Hadi giydirelim o zaman. Arkadaşlar birazcık uyumlu bir kombin oldu. Çantasını da eline vereyim. Yalnız ben çantayı şöyle takıyorum. Farkındaymışsınız bilmiyorum. Şöyle. Bence bu üsttekiyle alttaki çok güzel uyuyor. Bilekliklerle. Ayakkabı da bence ayakkabılar da güzel ama o renklere uymuyor. Mesela şey olabilirdi. Bu çanta ve bu ayakkabılar.
Ama bu ayakkabılar da sadece şu uyuyor. Bu azıcık uyuyor şu kemerle. Ee, bence güzel bir kombin. Son turumuzu oynayalım. Şöyle koyalım. Alttakini çıkaralım. Üstteki kalsın. <sighs> Allah'ım inşallah güzel bir kombin yapar. Amin. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya bu bileklik nedir? Arkadaşlar herhalde şunu aldım. Çanta olarak da bunu almışım. Ama bunları aldıysam da süper bir kombin yapmışım. Bunu takmasak şöyle alt atsak. Hemen giydirelim. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Bileklik hariç her şey çok güzel ama kayıp düşüyor bu. Şu an göstermek istemiyorum. Güzel bir kombin oldu aslında ama bileklik hariç süper bir kombin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bunun ikincisini de çekebilirim hatta. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada unutmadan like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.